Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir seri başlatmaya karar verdim. Hem yeni sezonun başlamasıyla birlikte. Böyle profesyonel maçlardaki kısa kısa makro olayları inceleyeceğiz. Daha ismi büyük ihtimalle tam karar vermedim ama profesyonel maçlardaki makro olaylar veya makro pozisyonlar da diyebiliriz. Onu sonra <laughs> karar vereceğim <laughs> video bitince. Böyle kısa kısa incelemek çok daha iyi olacak. Uzun incelemeler yine gelecek ama böyle olmasa bence çok faydalı. Şimdi bu turnuva ne diye soracak olursanız, e, Şampiyonluk Ligi ve şu an diğer lig daha çok başlamadı ama az kaldı bu arada. Birkaç hafta için çoğu lig başlayacak. Bu da normalde olması gereken ama bizim bu yıl yaptığımız yerel, yani Avrupa bölgesine bağlı olduğumuzdan beri, Avrupa'nın yerel ligi olduğumuzdan beri aslında olması gereken bir turnuva. Dediğim gibi, dediğim gibi bu yıl yapabildik. Sezon öncesi kupası, yani bu ne demek? E, amatör takımlarla Şampiyonluk Ligi takımları kapışıyor. Amatör takımlar kendi içinde bir eleme yaptılar. sekiz takım çıktı oradan. Şampiyonluk Ligi takımları da katıldı. Hop sekiz sekiz on altı. İşte o maçlar oynandı oynandı. Bu şu an Şampiyonluk Ligi'nden iki takım da şu an çeyrek final karşılaşmasını oynadı bu maçta. F U T ve BoostGate. BoostGate lige yeni katılan takımlardan tabii bazı oyuncuları tanıyoruz. Soldaki oyuncular zaten bildiğiniz oyuncular, bazen tanımıyorsunuz da Takaset Avrupa'daki Avrupalı bir oyuncu. Kiba yine öyle. Genel olarak Ferhat Starscreen buldu biliyorsunuz. Kiba Türktü galiba, tam hatırlamıyorum. Yani amatör takımlarını veya yarı profesyonel takımlarını veya ikinci lig, Türkiye'nin ikinci lig takımlarının kendini sınayabildiği bir turnuva. Güzel. Çünkü hem yeni sezonu görmüş olduk bu eşyaları turnuva boyunca ki hala devam ediyor. Zaten final oynanacak herhalde. Ben bunu bugün çekiyorum. Sabah herhalde bugün final var. Yarın da olabilir, hatırlamıyorum. Yani güzel bir turnuvaydı. Oyuncuların mevcut durumlarını gördük. Takımların mevcut durumlarını gördük. Bunu açıklama sebebim turnuvanın ne olduğunu bilmeden direkt anlatmayayım diye bir fikriniz olsun. Yani çoğu insanı görüyorum turnuva ne diye soruyor. O yüzden haberiniz olsun diye anlattım. Yani Şampiyonluk Ligi ve amatör takımların sezon öncesi, öncesinde bir kupada yarıştığı bir şey. Para ödülü de çok kötü değil. Yani güzel bir şey yani. Biz seneye bir daha olursa siz de mesela takımınızı kurup katılabilirsiniz. Yani kim bilir belki elemelere geçip Şampiyonluk Ligi takımındaki oyunculara karşı oynarsınız. Bayağı iyi bir şey. Şimdi kupayı anladınız, sistemi anladınız, bunun ne turnuva olduğunu anladınız. Yani lig öncesi bir kupa turnuvası. Şimdi gelelim pozisyona. Ee, burada gördüğünüz gibi B S Busquets diyeyim. Yani Busquets, Jax yani Taylan Koreli. Jax'a side lane'i ittiriyor. Şimdi olaylar burada başlıyor. Tabi burada Bolulu bu side lane'i ittirmeye karşı adamı durdurmaya geliyorlar. Çünkü şu an on iki sıfır olsa da Jax üçüncü item'e doğru gidiyor. Yani artık side'da büyük oranda kazanmaya başladı adam çoktan. Ve burada Bolulu minyon haliyle geliyor. Okey, buraya kadar ve side'da adamı kesiyorlar.
Şimdi bunun karşısında Busquets, yani FUT tarafı Jax'ı kesti. Busquets tarafı yaptığı şey mid push'unu almak ve buradaki vision tamamen kırmak olacak. Şimdi çok garip bir pozisyona gireceğiz ve FUT'un ne yapması gerektiği ve Busquets'in nasıl yaptığı falan hepsini inceleyeceğiz. Burada Busquets gördüğünüz gibi mid push'unu aldı. Bu gayet normal çünkü Xin Zhao da buraya yürümüştü. Yani mid jungle, hani Xin Zhao, Neeko, Ornn aşağıda olduğu için otomatik olarak adamlar buradaki mid push'unu aldı ve buradaki vision'ın tamamını kırdılar. Yani şu an burası tamamen Busquets'e ait. Ve dört saniye sonra da ejder çıkıyor. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntı var. Evet, Jax kırk saniye boyunca map'te yok ama Busquets'in şöyle bir tehdidi var. Yani diyor ki adamlara, siz bunu alırsanız biz Neeko'nun ultisinin olmadığını biliyoruz. Evet, teleportları var ama Neeko'nun ultisinin olmaması tabii şey. E, onlar için avantaj ama ve lakin yine Ornn ultisi var, Xin Zhao ultisi var, Milio ultisi var, Lucian ultisi var. Gene okey yani ultiler var. Ama ve lakin Busquets bir kişi eksik bile olsa buradaki vision'ı aldıkları için şey diyor FUT'a. Siz ejderi alırsanız ben Baron alırım. Yani şu an FUT burada buraya girmesi gerekiyor. Hani bu bedava baron veremezsiniz bu şekilde. Ki zaten Gold'da falan da dört K yani bu dakikada dört K hatırı sayılı yani aslında büyük bir fark belli bir oranda. Yani hardcore değil ama belli bir oranda büyük bir fark. Ki zaten mid arasında büyük gold farkları var jungle arasında. Aslında FUT bayağı bir önde oyun on üç iki falan. Ve burada Busquets hani anlık olarak başlıyor. Zaten ilk başta Tristan'ı top'ta wave ittirirken görüyorlar bu arada. Pardon. Tristan'ı wave ittirirken falan görüyorlar. Ya okey, okey daha başlamadılar herhalde. Ve sonra zaten burada kefaret falan da geliyor Milio'dan bu arada. Ama birazdan başlayabilirler, bilemezsiniz. İşte sıkıntılar burada başlıyor. Şimdi Ornn buraya doğru move atıyor ve Neeko base atmadı. Okey, Neeko herhalde buldu şey demiş ya. Abi benim T P'm var, arkaya geliyorum. Şurada zaten bir tane totem var. Görüyor musunuz? Tam bilmiyorum bak. Şurada bir tane totem var. Şurada tam. Biraz geri alayım hemen görün eğer burası gözüküyorsa. Ha, zaten gözüküyor. Şurada bir tane totem var. Yani her türlü buraya iki kişi veya bir kişi T P atabilir. İkisinin T P'si de var. Ama size acı gerçeği söyleyeyim. <laughs> Buraya Ornn da yürüse burada hiç doğru düzgün, yani buradaki görüş, evet burayı flank T P'si, yani arkadan birisi gelebilir ama şu an burayı görmediğin için hiçbir zaman için başlayıp başlamadığını bilemezsin. Yani burası şu an bir Busquets'in. Tekrar söylüyorum. Burası Busquets'in. Yani bu adamlar beş kişi de olsa Vision elinizde olmadığı sürece siz buraya eksik kafa atamazsınız. Yani şu an zaten Xin Zhao ejderi kesiyor. Neeko botta. Lucian Milio'nun buraya kafa atma gibi bir imkanı yok. Çünkü kafa attıkları anda bu adam Q atıyor, bu veya bu adam E atıyor, yani Tesla üstüne atıyor. Her türlü ölüyorlar yani.
Hadi şöyle bir şey olsun. Şu an mesela Ornn burada olsun. Ornn da içeri girse yine tek ölür. Çünkü mesela bu adamda zırh delme eşyası var. Yani dümdüz kim girerse girsin tek başına ölüyor veya iki kişi. Yani buraya garanti en az dört kişi lazım. Veya en kötü üç kişi. Hadi Ornn üç kişi olsun. Yani bunlar ufak ihtimaller. Vision sizde olduğu zaman hani çalının içinden veya o savaş sisinin içinden bir kafa atmak çok zordur. Hani böyle bir takıma karşı. Çünkü karşı Tristan Caitlyn gibi burst atan hero'lar falan var. Elise'in dediğim gibi Kozası, Lux'ın Q'su çok tehlikeli yetenekler. Yani Vision'ın gücü çok büyük bir olay. Yani siz side lane'de karşıdaki Jax'ı kesmiş olsanız bile, adam avantajınız olsa bile mid push artı Vision'ı verdiğiniz zaman bir objektif etrafında aslında o kadar da sıkıntıya girmiyorsunuz. Ha, bu oyun şöyle bir şey var. Boostgate'in elindeki hero'lar bu kadar Baron'u hızlı alamayacak şampiyonlar olsa çok ayrı şeyler konuşuyor olurduk. Ama bir de üstüne üstlük acı gerçekler, bu şampiyona Baron'u çok hızlı alabileceğin şampiyonlar. Şimdi asıl soru şu. F U T burada ne yapmalı? Çok güzel bir soru. Ben de izlerken bunu sordum. Burada iki yol var. Birisi komplike yol, birisi daha düz bir yol. Şimdi ben az önce ne dedim? Dedim ki bir bot lane'in, yani F U T'un bot lane'in takas etti Kiba'nın buradan girme ihtimali yok. Burayı unutun bu arada. Bu şekilde belki anca yok yani yok. Buraya girme ihtimali yok. Yani yanına jungle olmadan, yani o birisi buraya kafa atmadan bir tank veya kafa atabilecek birisi yok. Giremezler yani buraya. Olabilecek en iyi yol Ornn falan gelmesi. Yani burada yapılabilecek en iyi şey. Burada fark etmeleri gerekiyor. Evet, kefaleti kontrol ediyor adam ama ve lakin bilemezsiniz. Kefaleti kullandı. Buraya Ornn T P atması lazım. Ve buraya kontrol totemiyle birlikte Vision alacak. Adama başlamışsa direkt Neeko T P atıyor. Hah, şöyle bir sıkıntı var. Jax T P'si var. Yani adamlar sağ sol yapa yapa sürekli şey yapabilirler. Ee, Jax'ın T P'siyle birlikte oynayabilirler. Ama yine bu Baron'ı çok dümdüz verebilecekleri anlamına gelmiyor. Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki dört kişi burada olmayı başardılar ve Zinzao sonra ejderi alıyor. Jax flank T P ile gelip arkadan bu dört kişinin Ornn'un, Neeko'nun, Lucian'ın, Milio'nun arkasına gelebilir. Şu, e, biraz kafanız karışırsa özet geçeyim. Diyelim ki Ornn ve Neeko buraya T P attı ve burayı engellemeye çalışıyorlar. Bot lane de geldi diyelim. Zinzao sonra ejderi alıyor. Zinzao gelene kadar Jax doğdu. Yani arkadan flank de falan gelebilir. Teleportla. Yani Vision her türlü daha fazla olduğu için adamların, yani görüş kısmı her türlü avantajlılar bu arada. Bol bol totemleri olduğu için.
Zaten adamların temel amacı sadece Baron almak değil. Yani ejderha aldırtmak istemiyorlar. Üstüne Baron'la takas da etmek istiyor. Yani bir sürü burada her türlü onun için okey. Yani görüyorsunuz değil mi? Adamlar dört kişi ama sanki beş kişi gibi oynuyorlar. Neden? Çünkü totemleri var. Yani rakibin ne yaptığını göremiyorsunuz ve onlar sizi görüyor ve size ne yaptığını biliyorlarsa ve ilk hareket avantajını onlar elde ediyorsa sıkıntı. Yani burada FUT botta Jax'ı kesmek doğru bir şey yaptı ama işte League of Legends böyle bir oyun. Yani haritanın bir yerinde bir şey yaparken bir tarafı verebiliyorsunuz. Ve bazen de karşılığında sizi rakip çok büyük zorlayabiliyor. Yani heh, diğer çözüme döneyim. Biraz daha açıklamak için söyledim kısmını. Ornn buraya T P atacak. Kontrol totemiyle bakacak. Yani birileri burada Baron alıyorsa Lucian Milio yürüyecek. Neeko da T P atacak ve burada Baron yani Ornn ultisi falan fight atacak. Tek yol bu. Yani başka yol yok. Ve bu adamları Baron'dan çıkartacaklar. Bu tarafa doğru sürecekler falan. Yani amaç bu adamları Baron aldatmamak. Xin Zhao'yu alıp gelene kadar. Tekrar söylüyorum ama Jax'ın T P atma ihtimali var. Bu yollardan bir tanesi. Çünkü Ornn base'den, yani bunu bence FUT'un da fark etmesi lazım. Ornn base'den yürüyüp gelene kadar bu adamlar Baron'u alır bu arada. Damage'ları var. Ki tekrar söylüyorum. <laughs> Ornn buraya dümdüz yetişebilse dahi kafa atamaz. Sürekli böyle korkar, ileri geri klik atar. Çünkü Ace'in bir kere kozasını yese direkt tek yiyecek bu arada. Yani bu adamın zırh tane var. Bu, yani tek yer evet iki sıfır bir bayağı tank gibi gözüküyor. Evet bu eşya da var, azaltıyor ama merak tek yer yani bu arada. Veya flash gider en kötü. O, onun da buraya kafa atması çok kolay değil bu arada. Yani girer ölür falan yani. Ha, en kötü buraya girer Vision olur ölür yani. Bunları bunları basit şeyler çok önemli değil. Önemli olan buradaki Vision olayın yine BoostGate tarafında olması. Yani adamlar çok güzel setup kurdu. Yani adamlar diyor ki okey siz bizim Jax'ımızı kestiniz. Biz de Baron Vision artı mid push'unu aldık. Yani adamlar harika oynuyor buraya yani genel olarak. Yani yapabilecekleri her şeyi yapıyorlar adamlar ölmelerine rağmen. Yani gel çözüme döneyim. Başka türlü buraya kafa atmak çok zor olduğu için Ornn ta buraya kadar varana kadar bu adamla Baron alma ihtimali var değil mi? Yani Ornn base'den yürüyüp buraya yürüme ihtimali çok, hani süre çok uzun olduğu için ve o ihtimal. Yani bu yürümek iyi değil. Yani buradayken Ornn T P atması gerekiyor. Başka yolu yok çünkü yok, yol yok. Yani base artı buraya yürüdüğün zaman tam Tristan'ı top'ta gördün. Okey, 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 okey. Daha başlamadılar. Okey, bilgim var. Tam şu an bilmiyorsun. Şu, şu, şu an başladıysa ne yapacaksın? Şu an başladıysa ne yapacaksın? Hala daha çıktı, yeni base'den çıkıyor. Yani daha duvarı yeni aşıyor. Ki açtı duvarı, şu base duvarını da adamlar şimdiden başladı. Baksana damage'ı çok hızlı alıyorlar. Yani onun burada yürümesi hiçbir anlamı yok. FUT'un bunun farkında olup bence buraya dümdüz dediğim gibi T P atması gerekiyordu. Bu birinci yol. Yani o dümdüz T P atacak, base'den yürümeyecek. Çünkü burayı kafa atması çok zor. O yüzden buraya gelip kontrol totemi açacak. Şimdi diğer yola dönüyorum.
Neeko direkt yürüyecek bu arada. Bu wave bitti ya. Bolulu şu an Baron'a koşuyor bana dümdüz. Şu an burada gördüler ya bu adamı. Yani kefaret attılar. Tam vision var. Şu an Bolulu'nun dümdüz bence buraya koşması gerekiyor. Dümdüz. Dümdüz buraya koşacak. Başka yolu yok çünkü. Bu, o sırada belki şey de yapabilir. Xin Zhao'ya Ejder'e yardım edip direkt koşulabilir. Yani başka yolu yok. Yani bu Baron'u durdurmanın başka yolu yok. Çünkü adam her türlü Jax ve T P gelip Baron'a yardım edebilir. Bu wave'i almaması gerekiyor kesinlikle. Çünkü şu rahatlığa sahip, ben de bunu bildiklerini düşünüyorum ama eğer bu rahatlığı yaşadılarsa çok büyük hata. Evet abi, on base atıp gidecek. Baron işte kontrol eder. O sırada Neeko da bir wave daha pushlar. Ya bir şey olur işte şurada totem atıp. No no no. Ya bu çok çok büyük yanılgı bu arada. Yani adam burada şey küçümsüyorlar aslında bir tık o zaman. Yani küçümsemekten kastım şu. Adamların Baron alabilme hızını düşündükleri kadar iyi hesaplamalılar ya da adamları bir tık okey herhalde girmezler, çekinirler mi diye düşündüler. Evet yani kesinlikle rakip takım çekinir galiba bu kadar vision'ları varken bu arada. Yani kesin çekinirler ki o sırada otuz üç saniye kalmış. Yani bu arada arkadaşlar burada zamanı karşı yarışan F U T değil bu arada, BoostGate. Pardon, e, yanlış söyledim. Yani F U T bu arada. Tekrar düzeltiyorum. F U T yani zamanı karşı yarışan F U T. Çünkü ejderi alıp buraya girmeye çalıştıklarını burada tam kontrolü otu-, yani ejderi alıp üstüne burada tam kontrolü otuz üç saniye içinde alamazsınız ve bu adamın her saniye tip atma ihtimali var. Yani işte burada çok daha avantajlı olan BoostGate tarafı yani şu an gördüğünüz. Yani buraya F U T'un çok clean oynaması gerekiyor. Çok clean. Yani BoostGate'in oynaması gereken taraf daha basit. Ama F U T'un aşırı clean, clean oynaması gerekiyor. Yani birinci yol dediğim gibi oyun T P atması. Neeko belki sonra Neeko da atıyor. Veya diğer yol Neeko bu wave'i almıyor. Direkt yürüyor. Veya Zinsa yardım ediyor, birlikte geçiyor. Yani başka yol yok. Yani iki yol bu. Yani bunu yapmazlarsa alın sonuçta bu maçı izlediyseniz ne oluyor kendiniz bakın. Bak. Onda base'den gelene kadar baron bitiyor bu arada. Hadi diyelim ki o sırada şey olmadı. Buraya yetişti belki siz alıyor. Mucize oldu. Jax buraya T P atıyor bu arada. Yani konuşulması gereken tabii ki de en önemli kısım bu yani bu olayla alakalı. Yani burayı nasıl böyle oynayabilirler ki? Yani yüzde yüz en azından karşı koyabilmeleri gerekiyordu Ornn ultisi falan varken. Çok geç oldu. Şimdi buradaki wave'i değdi mi mesela? Almaya. Gerçekten. Değmedi yani. Ya burada tabii ki de şeyde sorgulamak lazım. F U T'un kadrosu yeni toplandı ve Ferret ve Starscreen daha önce İstanbul Wildcats'te falan oynamış oyuncular birlikte. Yeni mi kadro birbirine alışıyorlar. Ama makro açısından bence daha iyi oynayabilecekleri bir oyun. Yeni bir takım bile olsalar. Yani açıkçası ben bunu çok kabul etmiyorum şu açıdan. Mesela BoostGate'den bakarsanız <laughs> onlar da yeni takım bu arada. Bazı oyuncular birbirleri daha önce oynamış olsa da.
O yüzden bunu hani kabul edemeyeceğiz burada. Yani bu bence bu duyduğumuz yapılan hata FUT tarafının. Böyle yani hani makro açıdan büyük bir hata. Umarım bu anlattıklarım size bir şey katmıştır. Yani bu özet geçecek olursak burada tartıştığımız en büyük konulardan bir tanesi ve size öğretmemiz gereken şu. Sizin buradan almanız gereken bilgi şu. Görüşün gücünü izleyin. Bak mid push'larda görüşün gücünü izleyin. Bak mid push alıyorlar diyor. O sırada boş durmuyorlar. Takım arkadaşı öldü diye adamlar vah mah yapmıyor. Bak profesyonel maç zaten. Bak mid push'unu aldı hop. Mid push. Mid push neden önemlidir? Karşı minyon ettiğiniz zaman bu adamlar bunları almak zorunda olduğu için siz bir ilk tarafa bir yere giriyorsunuz. Bu sefer burada görüş alıyorsunuz. Mesela BoostGate burada yaptığı şeyi bir tık daha inceleyebiliriz. BoostGate diyor ki ben benim şu an bu ejdere girişim yok diyor. Ben ne yapabilirim diyor. Burayı kontrol edebilirim diyor. Yani totem atmak, görüşü elde etmek, savaş sisini, yani şu an FUT burayı görmüyor. Ne olduğunu görmüyor. O yüzden kefaret falan atıyorlar. Yani FUT için burası görünmez bölge ve adamlar on bir skor geride olmalarına rağmen bunu yapıyorlar ve side lane'de adamları öldü, adamları, adamları. Side lane'de adamları da öldü bu arada. Bak side'da adam ölüyor, böyle oynuyorlar ve on bir skor gerideler. on bir, on bir, on bir, on bir, on bir. Harika bir makro bu arada yani BoostGate'den. Bunu kimse inkar ede-, edemez. FUT da kötü oynamıyor ama buraya verdikleri reaksiyon kötü aslında. Yani harika bir makro, harika görüş. Yani her zaman, e, bunu yıllardır diyorsunuz. İşte mid push, totem, mid push, totem. Aa, bak sezon on üç, on dörde gireceğiz. on dört nokta birde oynanıyor bu turnuva. Yeni eşyalar bak, yeni eşya. Hala bir şey değişmedi bak. Şunu unutmayın. LoL'de gelişmek geçmiş bilgileri de öğrenmektir aslında. Yeni, yeni gelen şeylere adapte olmak LoL'de gelişmek gerçekten değil. Mesela minyon freezelemek, mid push, vision yani totemler, görüş. Ya bu, bunlar yıllardır aynı ya. Siz oyuna yeni bir şey gelir, minyon daha geç gelir, erken gelir. Bunlar değişir ama mid push almanın, vision almanın değeri yıllardır aynı bu arada ve gücü bu. Siz yeter ki makro bilin, siz yeter, yeter ki oyunu bilin, siz yeter ki ne yapacağınızı bilin. Hani burada BoostGate çok soğukkanlı. Hani adamlar diyor ki abi biz site'da adamımız ölse bile elimizde şu an yapacağımız en büyük tehdidi yapıyoruz. Yani bu şunu gösteriyor. Bu adamlar oyunun temellerini biliyorlar. Yani ne yapmaları gerektiğini.
Siz de böyle oynayın. Yani esnek takımınız varsa, clash takımınız varsa veya arkadaşınız doğru girdiniz bir şey oldu. Yani solo queue'da bu kadar tabii ki de koordine olmaz ama unutmayın. Mid push, totemleme bunlar çok önemlidir. Mesela mid jungle duosunuz. Mid push'u takım, mid jungle'da duo'lar genelde oyunu yönetebilir. Mid push'u yönlendir takıma, ping atın. Ha, e, e, bunun üzerinde insan takip eder, etmez ya da eder. Ondan sonra sağa sola dağılın. Ha biliyorum öyle bunun üzerinde çok Clone Fiesta fight olur, bir şeyler olur ama bazen bunu siz de yapabilirsiniz. Clash takımları, esnek takımları, turnuvaya katılan, paralel turnuvaya takılan, katılan takımlar, ikinci lig takımları fark etmez. Hani LoL'ü nerede oynarsanız oynayın bu temelleri yapın. Yani bu adamlar şey değil bu arada, sihirbaz değil. Çok temel bir şey. Ne? Mid push, totem. Ama adamlar ne yapıyor tabii ki bunun işin sırlarından bir tanesi. Bu da koordine şekilde yapıyorlar ama rastgele yapmıyorlar. Yani burada dört kişi de şey demiyor. Hmm, aa, Jax öldü, hmm, moraller bozuk falan yapmıyorlar. Veya o an elleri kolları birbirine bağlanmıyor. Adamlar biliyor ki şu an buraya kafa atamayacak. Soru şu oluyor hatta biz ne yapabiliriz? Yani biz gerideyiz ama elimizdeki avantaj ne? En son ne yaptık? Sonraki hamlemiz ne olabilir? Yani mesela diyorlar ki biz bu takım ne yapabiliyor? Çok yüksek damage var. Hmm, bakıyor. Okey, biz bu takımı çok hızlı baron alırız diyor. E karşı takıma bakıyor. E şu an baron bölgesinde değil. E bakıyor mid push almışlar. E bakıyorlar totemleri her çok iyi. E bakıyorlar adamlar buradan girerse arkadan Jax, Jax T P ile girebilir. E bakıyorlar Neeko'nun ultisi yok. Flank'ten gelse bile o kadar tehdit yaratmayacak. Yani işte burada tabii ki de bunlar bir günde öğrenebileceğiniz şeyler değil ama bunları özümsediğiniz zaman izlediğiniz maçlardan daha çok keyif alırsınız. LoL'ü daha güzel yorumlarsınız. Oynadığınız oyuna katkısını zaten bahsetmiyorum bile. Bazen mesela oyuna yeni başlayan ve yıllardır izleyen insanlar işte şey çok şaşırıyor. Oh, takımlar nasıl böyle oynuyor? Tabii ki de benim koç olmamla veya insanın normal izlemesi arasında tabii ki de fark var. En temel şey izlerken eğlenmek, sevdiğimiz şampiyonu görmek. Ama siz de böyle gördüğünüz şeyi anlamaktan zevk alıyorsanız öğrenin bunları. Haberiniz olsun bu arada. Bu yeni bir seri video olacak dediğim gibi. Artık videonun sonuna yavaş yavaş geleyim. Ee, ben ufaktan kapanışımızı yapalım. Umarım size bir şey katabildiğim video olmuştur. Ha sonunda, sonunda göstereyim. Bu yarım kaldı. Burada işte foot aslında galiba az önce gösterdim galiba, unuttum anlık. O kadar derin konuştuk ki. Biraz bazen balık hafızalı oluyor anlık. Yani burada baronu falan veriyorlar. Yani çok kötü. Yani site'da adamı yakalıyor ve baronu veriyorlar ejder. Yani ejderi de alamıyorlar bu arada. Bak bak sonra ne oluyor? Ejder de sonra Busquets alıyor. Hem baron alıyor hem ejder alıyor. Yani çok kötü makro futbol.
Umarım size bir şey katabildiğim, öğretebildiğim video olmuştur. Ee, söyleyemediğim bir şey olduysa bazen aynı kelimeleri iki kere söylerim. Yani yaniler oluyor. Sirçelisan affola, kusura bakmayın. O huyumu düzeltmeye çalışıyorum. Daha da düzelecek. Niye öyle bir alışkanlığım var ben de bilmiyorum. Ee, Bugün anlattığım bu arada şey kendime bayağı iyi hissettirdi. Uzun zamandır böyle derin derin anlattığımı hissetmiyorum. Yani hep derin LoL içeri çekiyorum ama bugün biraz daha şu an beni dinleyen insanlara biraz daha biri olmuş gibi hissediyorum. Neden böyle bilmiyorum, iyi hissettiriyor. Biraz daha bugün candan konuşuyorum ekstra ekstra. Çünkü bu tarz pozisyonlar görmek beni çok mutlu ediyor. Yani böyle makro olaylar her maçta denk gelmiyor. Ve yorumlayabilmek, görebilmek, a- aynı zamanda size bir şey katabilmek güzel oluyor bu arada. Umarım iyisinizdir. E, Size yeni yılda başarılı, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum hepinize bu arada. Biraz yeni yıl başlayalı on on iki gün falan olacak ama hiç olmamasındansa böyle kutlamak iyidir. Yeni yıl sağlıklı dilekler falan. Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bu arada koçluk almak istiyorsanız, LoL hakkında bir şey sormak istiyorsanız aşağıda yorum şeyde o videonun altında daha fazla gösterdiği bir tuş var. Yani orada benim linklerim bir ton şey var. Koçluk almak istiyorsanız do duolar, esnek takımları, bireysel hiç fark etmez. LoL ile alakalı bir şey sormak istiyorsanız Discord'dan, Discord sunucusundan gelin sorun bana. Ben her zaman olabildiğince çabucak dönmeye çalışıyorum. Onun dışında sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz ve kanala abone olup beğeni atıp yorum atarsanız çok sevinirim. Yani bu çok klasik bir şey gibi gelebilir ama şunu unutmayın. Gerçekten sosyal medyada biriniz bile beni takip etse aslında çok büyük faydası oluyor. Kendimi de daha iyi hissediyorum, hissediyorum. Bir de bunun yanında bir ilerleyiş, yani ilerleyiş ve yol kat ediş anlamına geliyor. O yüzden sizin desteğiniz önemli. Herkesin bulduğu zaman diline selamlar. Kendinize dikkat edin.